Hepinize yeni bir vlogdan selam arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün kına günü. O yüzden ben günü çok erken başlattım ve bugün tabii ki aksiliklerle başladı. Çünkü evde su falan yok. Ben de direkt kendime dışarı attım. Şu anda da saat on iki aslında. Çok erken hazırlanacağım. Bugün şöyle hazırlanacağız. Daha öncesinde hiç gitmedik. Ben de Instagram'da tanışmıştım. Müberra Sağlam'daki Burcu beni hazırlayacak. Makyajımı yapacak ve orada saçımı yaptıracağım. Bir de bugün bir elbise siparişi vermiştim. Bugün geldi. Sabah geldi. Elbise tamam oldu. Zaten böyle çok mini bir elbise. Bayağı mini bir elbise. Ama kına zaten kız kız olacağı için gayet uygun olacağını düşünüyorum açıkçası. Günü başlatıyorum. Kına vlogunu da başlatıyorum. Şimdi Burcu'nun yanına geçiyoruz. Orada görüşürüz. Ben şimdi geldim arkadaşlar. Hazırlanacağız. Ama öncesinde böyle bir Instagram için de dedik ki hani bir video çekelim. O yüzden öncesi sonrası falan yapacağız. Bence bayağı güzel olacak. Hala beni Instagram'da takip etmiyorsanız şuraya bir Instagram adresimi bırakıyorum. Bazen orada daha aktif olabildiğim oluyor. Peki hazırlanırken de size çekeceğim. Bu arada böyle sade bir makyaj yapmak istiyorum. Yani böyle eyelinerlı falan, çok böyle farlı falan bir makyaja girmeyeceğim. Çünkü giyeceğim elbise böyle taşı tuşlu bir elbise. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. Öyle yani hazırlanmaya başlayacağız birazdan.
Aa, kayıtta mıydı?
Burcu dedim mi öncesinde? Onur da saç, saçımı yapacak şimdi.
Jackson ne demek istediğini.
Göz makyajım bitti neredeyse. Bu arada ben çok göremiyorum şimdi takma kirpik takıldığı zaman her zaman böyle oluyorum. Biraz da böyle açık renk yaptık. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kamerada sadece şey görünüyor şu an.
Glitter.
Sadece parlaklık var.
<laughs>
Daha tenim falan olmadığı için garip geliyor olabilirim şu an. Doğallık deyince. Gözlerim böyle çekik çekik oldu. Şu an göremediğim için. Ten makyajına geçtikten sonra zaten size tam olarak göstereceğim. Belki beyazı götüremez miyiz Burcu sonra?
Götürebilirim.
Bence bir tık götürelim. Makyajım bitti arkadaşlar. Bence bayağı güzel oldu bakın. Farklı bir ben olarak görüyorsunuz. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Saçımı yapacağız. Ee, biraz farklı yapmak istedik ya. Bu arada saat iki, yani bunun böyle bir dört beş saat sonrasında hayal edin. Hani şimdi doğal olarak biraz böyle tam yaptık ama bir dört beş saat sonra daha da böyle oturur, daha da güzel olur. Ama ben çok beğendim.
Burcu beni biraz değiştirdi ve bu hoşuma gitti. Tam böyle tenime yakışır bir ton olmuş oldu. Aslında siz kamerada böyle bir tık böyle beyaz görüyorsunuz ama yakından gerçekten çok çok iyi. Şöyle elbisemi giydim arkadaşlar, bakın. Böyle bu rengim bugün. Ama elbise çok kısa, <laughs> aşırı kısa. Hazırım arkadaşlar. Elbisem de şöyle biraz yırtmacı fazla. Bu arada saçlarım birazdan inecek zaten. üç dört saatlik bir dilimimiz var. Ama Arnavutlar gibi hazırız efendim. Ne deniyordu onlara bilmiyorum. Şimdi az önceki saçı biraz daha değiştirdik ve daha doğallaştırdık. Ve ben böyle çok iyi hissediyorum kendimi. Çok güzel oldu. Hazırım arkadaşlar. Aslında az önceki saçı böyle bir çekim için falan kullandık. Ben tam böyle ışığın önüne geçeyim size de kendimi tam böyle göstereyim. Gerçekten çok beğendim. Tam böyle istediğim gibi oldu. Şimdi saçlarımı da böyle bir tık daha doğallaştırdık. Makyajım, saçım ve elbisem. Ben bugün kendimi gerçekten çok beğendim. Sadece bir tık elbise kısa arkadaşlar. O yüzden onda bir tık zorlanıyorum. Yani şöyle şuradaki yırtmacı da olarak bir tık fazla açık. Ama neyse halletmiş olduk. Bu arada elbiseyi de yani benim bedenimdeki birinin böyle basenli falan birinin giymemesi gerek. Gerçekten böyle çok zayıf birinin giymesi gerek. Ama benim yapabileceğim şu an bugünden başka hiçbir şey yok. Bu tarz bir şey istiyordum. Kız kınası olduğu için de çok rahatız. Öyle. Hazırız. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bu elbiseyle çıkmayacağım tabii ki. Ama buradaki tüm resim işlerimi vesaire hallettim. Ee, bu elbiseyi çıkaracağım. Ondan sonra normal bir elbisemi giyeceğim ve Buse'nin yanına geçeceğim. Buse de Erdem Yazlar'da hazırlanıyor. Oraya geçelim. Ondan sonra da artık tam anlamıyla kınanın yerine falan geçeriz. Ben erkenden tüm işlerimi halletmiş oldum. Şimdi hazırlandım arkadaşlar ve oradan ayrıldım. Elbisemi de çıkardım daha rahat hareket edebilmek için doğal olarak. Buse'nin yanına geçiyorum. Daha kınamıza çok fazla var çünkü. Kına gel. Senin rahatlığın ne üzerindeki? Gerçekten çok rahat şu an.
Bugün sana e, kınayı getir anneyi mi diyeceğiz yani?
Buse'yi ağlatmayacağız bugün. Ağlar çünkü o.
Makyaja dayanıklı şey e, ağlamaya dayanıklı mı?
Tabii ki havuza girebilirsin. O derece dayanıklı.
O gün bugün arkadaşlar. Başladık. Buse'nin mürüvvetini görüyoruz artık.
Aç gözünü aşağıya bak.
Buse hazırlanıyor gördüğünüz gibi. Ben de bize bir Moin'den pizza söyledim. Gelin aç kalmaz. Gelin aç kalmamalı.
Ben eyeliner yapıyorum.
Şurayı açayım.
Sen seversin, sevmezsin.
Neyse daha düşecek arkadaşlar. Daha çok var ya. Merhabalar.
Merhabalar.
Evet.
Ya sen sen önceki vlogda gayet ele, lezzet festivalinde gayet iyiydin.
Yine ben. Lezzet Festivali'nden düğüne.
Şimdi pizza söyledik ve klasik pizza yiyeceğiz. Bugün Buse'yle Arnavut gibi sürlendik.
Eee yapacak bir şey yok.
Çok güzel oldu.
Beğendin mi?
Evet.
Katlanacaksınız.
Ama Buse'den şaşırdığımız bir elbise.
Tamam tamam, disko topu gibi oldum.
Prenses bir e, pembelik.
Evet.
Ben hala şu şekilde arkadaşımın servisi bekliyorum. O sırada damat da saçını sprey sıkıyor.
Cım.
Aile boy hazırlanıyoruz şu an.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Hazırlanmıyorum artık.
Ben de hazırım. Ben de hazırım. Sadece orada giyineceğim.
Kız kınası yapmasaydı.
Çok güzel oldu. Çok yakıştı.
Oldu mu?
Buradayım.
Eğleniyor muyuz bugün?
Eğleniyor muyuz Bayburt?
Biz Buse'yle misafirlerin gelmesini bekliyoruz. Şu şekilde.
Bana bak ama. Kocaman bir pembe şey kar topu gibi oturuyorum burada.
Ya bence takipçilerim de şu an çok mutlu. İzlediklerinde onlar da çok mutlu olacak. Çünkü senin o bekar hallerini falan biliyorlar. Şimdi böyle Buse'nin hani kınasını falan da görmeniz beni çok ekstra mutlu ediyor açıkçası.
Bir de ağla istersen.
Aa, duygulandım ya, şimdi düğününü de göreceksin. Hani sonuç olarak öncesinde seni şöyle tanıdılar ya, benim <laughs> kıyafetlerimi katlayan yakın arkadaş.
Evet.
<laughs> Şimdi kıyafetlerimi katlayan yakın arkadaşın kınasındayız. Duygusalım çünkü arkadaşlar. Bu sene ikimiz böyle odada bekliyoruz misafirleri.
Evet.
İçeriği de size girince detaylı olarak göstereyim. Çok tatlı, renkli renkli hazırlamış yine.
Biraz daha gireceğiz. Bu pistten bizim şey... Şunlardan bir tane bize koysaydın birer tane, ben de sıra.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Şey, Gizem ortaya böyle.
İleri görüyorum.
Hayır ya, bunlar bu kadar da şeyde durmasınlar. Bu kadar burada durmayın.
Nerede duracağız?
Biraz görmeyin Buse'yi.
Evet, yıkım ekibi burada. Çekiyorum. Bir tane daha lütfen.
Ben Buse'yi görmeyin.
Ama bu sefer de ki. Hacım biz zaten Buse'yi görmüyoruz ki.
Buse burada. Görmeyin, hayır gidin.
Buse şuraya gelsene göreceğiz.
Gidin. <laughs> Tamam, arkanızı dönün hadi. Arkanızı dönün. Hadi.
Ha Buse burada mı?
Hayır döndürüyorum, hayır.
Buse burada mı?
Evet Buse burada. Arkanızı dönün. Dönün arkanıza.
Ben görebilirim ama.
Hayır sen dön. Sen de dön. Hadi çık.
Çıkayım mı? Hadi çık.
Dur ama kızlar nerede?
Dur dönsünler önlerine. Benim de ihtişamımı gör.
Hayır hayır. Hayır.
Futbolcuların pozları değil mi oğlum?
Hadi dön dön hadi. Bana bakabilirsiniz.
Pardon.
Seni Allah kahretsin.
Günaydın. Kına gününün ertesi sabahı. Gerçekten günü çok geç başlattık ve biz aşırı eğlendik arkadaşlar. Yani maşallah herkesin kınası böyle geçsin diyorum. Çok iyiydi. Çok fazla eğlendiğimiz bir kına oldu. Zaten biz bize yaptık. Hani böyle çok kalabalık bir kına yapmadık. altmış kişi falandık. Bu arada dün videoda söylemedim. Instagram'dan yazınca burada da söylemek istedim. Kına organizasyonu Taçmin'de. Onu da söylemiş olayım. Hani belki şu an kına yapmak isteyen vesaire olabilir. Bence çok iyilerdi. Bugün de kına sabahı Buse'leri alacağız. Gelinliğini almamız lazım. O yüzden uyanır uyanmaz hemen Buse'lerin yanına geldim. Buse'nin de arabası serviste. Bugün tüm işleri ben halledeceğim onlarla beraber. Bir de benim düğünde giyeceğim kıyafetimi almamız lazım. Onu gidip alacağız. Öyle. Belki bugün de misafirlerimizi biraz gezdiririz düğün öncesi. Bu kadar. Biz bir eve geldik kızlarla. Şöyle bir evi de bir hafiften bir gezdik, böyle eşyaları falan gördük.
Herkes içiyor değil mi kahve?
Çünkü eşyaların yerleşmiş halini görmemiştik. Bu arada bu senin evini çok merak ediyorlar.
Evet.
Sonra gezdirelim.
Bir gün şey ev turu.
Sonra bir ev turu yapalım. Bir tane oda var, hepimizin favorisi orası olmuş oldu.
Ha, sen içmiyorsun. İçemiyorum.
Tam orada takılırız.
Sade içiyorum.
Şimdi kahve yapıyorlar. Arkadaşlar selam. Güncel olarak açıyorum. Arkadaşlar şimdi bu sene biliyorsunuz yarın düğünü var ve e, gittiğimizde gelinliğin üstünde iğneler vardı. <laughs> Vay benim kadersiz. <laughs> Yani gelinlik daha sonuç olarak bitmedi. Yarın düğün var ama neyse bitecek. Biz olumlamalarımızı yapıyoruz. Ondan sonra ben de gittim kıyafetimi aldım. E, zaten seçmiştim. O yüzden hemen kızlara şöyle bir yüzeysel gösterdik. Renge bir karar verdik. Çıktık. Sonra arka taraf Adanalı olmadığı için kebap diye yanıyor şu İzmir'de. Ben de daha öncesine hiç gitmedim. Mıdık'ta. <laughs> Mert Mıdık restorana gidiyoruz. Buse orayı çok seviyormuş. O yüzden hep beraber bir yemek yiyeceğiz. Bu arada benim de kahvaltım olmuş olacak.
Bizim Cansu'yla favori mekanımız.
Evet, Cansu'yla onlar sürekli oraya gidiyor. Bayağı da seviyorlar. Ben de ilk defa gideceğim. Kızlar zaten ilk defa gidecekler. Bir tek Buse gitti. Mert restoranda görüşürüz arkadaşlar. Benim kahvaltım sizin akşamüstü keyfiniz.
Evet, biz kahvaltı yaptık.
Geldik arkadaşlar. Bu arada gayet güzel ve bayağı ferah. Ben böyle beklemiyordum yani şahsen.
Hava da güzel.
Evet. Çok açız. Bir an önce yemek yemek istiyoruz.
Şeyden emin olamadım. Yeşil yoğurtlu olan şey. Tahinli mi o?
Ben
Tahinli o da güzel. İstersen bırakmayayım yani, hoşuna gitmezse.
Onun dışındakileri bırak.
Onun dışındakileri bırak, evet.
Tamam.
Abartma ha.
Hmm. Şalgamımı getiriyorum.
Bursa'ya içiyoruz.
Afiyetler olsun.
Hayırlısı olsun. Bunun için burada.
Deyip şu içli köfteden yiyelim bakalım. Mini.
Fatih'le Yavuz'un geleceği araba bozulmuş. Oradan da nüfus trenle gideceklermiş.
Bu biberimi çok merak ediyorum. Durun direkt siz kamera açıkken tadına bakayım.
Siz de nasıl dönecekler Ankara'ya? Müzeyyen abla falan da var.
Güzel.
Arabada altı kişiyiz, nasıl olacak bilmiyorum.
Çok güzel. Ve ekşi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Tabii ki düğün zamanı olduğumuz için biz biraz diyete ara verdik Tolga'yla. Yani mümkün değil şu an diyet yapabilmem. Düğünden sonra tekrar geri toparlayacağız. Zaten biraz kilo verdik, o kadar da olsun.
Merve çok güzel dedi, bilmiyorum.
Humus da geldi.
Daha doğrusu bir şeylik
Hadi tadına bak.
Evet. Beğendin mi?
Gerçekten güzel. Ben mezelerle doydum arkadaşlar.
Acı mı? Ama çok güzel bir acısı var.
Ama ortaya şöyle bir kebap söylediler.
Çok lezzetli.
Ve kebap gerçekten çok güzel görünüyor. Hadi bakalım Rengin Hanım.
Hadi.
Tadınız. Rengine bir şeyler tattırmak çok keyifli biliyor musun?
Değil mi?
Çok keyifli.
Lezzet Festivali'nden
Güzel yerinden
Evet,
tanıyorlar artık.
kes.
lezzet festivalinden.
Güzel yerinden kes.
Şimdi geçen yedirdiğimiz işte o kaymaklı şey vardı ya, taş kadayıf.
Ha.
Gelir gelmez onu söyledi işte. E Rengin, biz İzmir'e gelince biz ne yiyeceğiz böyle?
Aşkım ben yemeyeceğim.
Balık.
Balık. Biz Mert Restoran'dan Buse'lere geldik. Şu anda da tam böyle yorgunluğumu görebiliyorsunuz. Bayağı burada da vakit geçirdik. Burası bugün çok kalabalık. Doğal olarak tüm Buse'nin akrabaları vesaire burada. Bazıları da hatta otelde falan kalıyor ama burada şu anda birinci derecede yakınları var. Bayağı böyle koştur koştur buradaki son işlerimizi de hallettik. Şimdi biz gençlerle beraber hep beraber bir katmer yiyelim istedik. Bugün böyle full yemekli bir şey olmuş oluyor. O yüzden hep beraber katmer yemeye geçiyoruz. Tolga da burada, Fatih de burada. Hep beraber buradayız yani. Ben ama son şeylerimi yaşıyorum. Gerçekten bugün dinlenmem lazım. Bugün de çok dinlenemedim. Yarın sabah da kız almaydı, düğündü vesaire var. Bu vlogu da zaten son katmerciyle sonlandıracağım. Sonraki vloga geçeriz artık düğünde. Öyle şimdi katmerciye geçiyoruz. Katmercide görüşürüz. Ekibe bakın. Hep beraber gidiyoruz. Şu an onlar da orada keyif yapıyorlar. Ev dolu. Biz çıktık. Bu ekip komple katmerciye. Biz geldik. Bakın nasıl yapıyorlar. <laughs> Adanalı olmadığınız nasıl belli efendim? Evet. Geldi. Biz buraya geldiğimizde kaymaklı burma yiyoruz.